Milli birlik ve beraberlikle güçlükleri yenmesini bilmiştir.
Which conserves the Jewish people as a whole.
The power of the United States.
Высказала это
An unsere deutsche Nation, unseren Deutschen!
Заботиться о них. Presente memory.
Daha güzel günlere karşı bulunuyor.
Back for Jordan again for three. God save the king.
Abajo hemos llegado de día.
Tarihe İmza Atanlar programıyla karşınızdayız sevgili izleyiciler. Bugün Ankara'nın en güzel caddelerinden biri olan Tunalı Hilmi Caddesi'nden sizlere merhaba diyoruz. Elbette burada oluşumuzun bir nedeni var. Çünkü bugünkü programımızın konuğu bu güzel caddeye ismini veren Tunalı Hilmi Bey. Peki Tunalı Hilmi Bey kimdir ve neler yapmıştır? Gelin isterseniz ömrü mücadelelerle geçmiş bu devlet adamının pek de bilinmeyen hayat hikayesini hep birlikte izleyelim.
Bir cumhuriyet aydını olan Tunalı Hilmi Bey, tütün fabrikası sahibi İsmail Hakkı Bey'in 4 erkek evladından biri olarak 28 Ağustos 1871 tarihinde Bulgaristan'a bağlı Eski Cuma şehrinde dünyaya gelir. Bu şehir Tuna Nehri'nin kıyısında olduğu için sonraki yıllarda Hilmi Bey'e Tunalı lakabı takılır. O yıllarda meydana gelen Osmanlı-Rus Savaşı nedeniyle aile İstanbul'a göç etmek zorunda kalır ve böylece Tunalı Hilmi 6 yaşındayken hem savaşı görür hem de göçü.
Ailesi oğlunun iyi bir eğitim alması için her türlü fedakarlığı yapar. Asker olmak isteyen Hilmi önce Fatih Askeri Rüştiyesi ve daha sonra da Kuleli Askeri Tıbbiye İdadisi'nde öğrenimine devam eder. Kuleli'de eğitim alırken Sultan II. Abdülhamit'in gittikçe artan baskılarını ve memleketin içinde bulunduğu durumu eleştirmek üzere ilk siyasi faaliyeti olan Teşvik isimli bir gazete yayımlar. Ancak yazılarından dolayı kısa bir süreliğine tutuklanır. Daha sonra öğrenimini de devam ettirdiği Gülhane Tıbbiyesi'nde siyasi faaliyetlerini sürdürür. Çünkü Sultan II. Abdülhamit'in uyguladığı istibdat rejimini ve ülkenin içinde bulunduğu sıkıntıları bir türlü kabullenemez. Abdülhamit yönetimini yıkmak, istibdada karşı direnmek, meşrutiyet yönetiminin yeniden yürürlüğe girmesini, özgürlüğe, eşitliğe, mal ve can güvenliğine yer veren bir yönetimin kurulmasını sağlamak amacıyla olan bir grup aydın gizli dernekler kurar ve mücadelesini gizli gizli yürütmeye çalışır. Adı ilk başta İttihad-ı Osmani olan bu cemiyet daha da örgütlenerek daha sonra İttihat ve Terakki Cemiyeti adını alır. İşte Tunalı Hilmi Bey de mücadelesi uğruna bu cemiyete üye olur. Başta milli mücadelenin önderi Mustafa Kemal Paşa olmak üzere Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluş yıllarındaki birçok önemli isim İttihat ve Terakki Cemiyeti'nin bünyesinden çıkmıştır. Enver Paşa, Talat Paşa, Cemal Paşa bunlardan birkaçıdır.
Halkı aydınlatmaya yönelik hareketleri hazmedemeyen Abdülhamit, tabii ki bu gençleri yakalamak, sürgüne göndermek için bütün gücünü kullanıyor. Bu arada birçokları, bazıları sürgüne gidiyorlar. Tunalı Hilmi amca maalesef kaçıp orada mücadelesine devam etmek niyetiyle İsviçre'ye gidiyor.
Tunalı Hilmi Bey Avrupa'da da siyasi faaliyetlerini sürdürmeye devam eder ve cemiyetin Cenevre şubesini kurar. Bir taraftan da Cenevre Üniversitesi'nde eğitim görmeye devam eder. Bu cemiyetin yayın organları olan Meşrebet ve Mizan gazetelerinde yazılarını yazmayı sürdürür. Bir Jön Türk olan Tunalı Hilmi Bey, Cenevre'de yaşadığı dönemde Jön Türklerin duygu ve düşüncelerini dile getiren Hutbeler adı altında yazılar yazar.
Her zaman çağdaş bir insan olan Tunalı Hilmi Bey, o yıllarda Cenevre'de yayımlanan Osmanlı Gazetesi'nin başında bulunur. Çıkardığı bu gazetede Türkçü, milliyetçi, cumhuriyetçi fikirlere yer verir.
Tunalı Hilmi Bey 1900'lü yılların başlarında, yani 2. Abdülhamit döneminde ilerici fikirleriyle ön plana çıkmış bir aydınımız. Mesela ne yapmış Tunalı Hilmi Bey? 1904 yılında anayasa taslağı hazırlamış ve bu anayasa taslağında çok dilli, çok kültürlü bir Osmanlı Devleti yapısının, bu kadar çok milletin olduğu bir yapının, bu milletlerin haklarının tamamen yasal güvencelere kavuşturulmasıyla yaşama geçirebileceğini ifade etmiş ve bu noktada da anayasal çalışmalar yapmış, hukuki çalışmalar yapmış. Bu görüş ve önerilerini değişik dergilerde ve değişik gazetelerde fikir olarak ifade etmiştir.
Bu sırada Tunalı Hilmi Bey 1901 yılında İsveçli aydın bir kadın olan Juliet Hanım'la evlenir ve çiftin Sevda ve İnsan isimli iki çocukları dünyaya gelir.
İsviçre'de, Cenevre'de İsviçre'nin çok iyi ailelerinden birinin kızıyla evleniyor. Hanımın adı Juliet. Fakat aralarında hiçbir zaman bir din şeysi olmuyor, mücadelesi. Yani her ikisi de birbirinin dinine saygı gösteriyor. Tunalı Hilmi Bey Juliet Hanım'ı gelip alıp Türkiye'ye geldiği zaman Ankara'da ailenin içinde onun aile işte Noel'ini kutluyorlar vesaire. O bizimkilerin bayramını kutluyor. Fakat ta ki çok hastaymış, vefat edeceğini anlayınca eşimin ablasını çağırıyor. Çok severmiş onu. İkbal diyor, gel seninle bir şey konuşmak istiyorum. Diyor ki ben çoktan İslamiyet'i kabul etmiştim. Ama siz bana o kadar saygı gösterdiniz ki benim Noel'imi kutladınız, hiçbir şeyimi eksik etmediniz. Çok teşekkür ediyorum. Fakat ben son nefesimi vermeden önce bu işin resmiyete dökülmesini istiyorum. Yani tam anlamıyla Müslümanlığı kabul etmek istiyorum. Ne yapmam lazım? Ablam da diyor ki işte kelime-i şehadet geçireceksiniz herhalde. İşte bir hoca çağrılıyor. Yalnız bir şartım var diyor. Bu çok enteresan. Ben diyor öyle Ayşe Fatma filan diye bir isim istemiyorum. Benim ismim Hürriyet olsun diyor. Yani hürriyet mücadelecisinin eşi son nefesinde Hürriyet Hanım olarak öbür dünyaya geçiyor. Ailesine karşı hiçbir zaman sert mizaçlı bir kimse değil. Gerçi görüntüsü öyle bir ifade hissettiriyor insanda ama aslında değil. Fakat çok hareketli, çok canlı, çok heyecanlı bir insan. Dolayısıyla belki o heyecanı dolayısıyla böyle bir hisse kapılmış olabilirler onun hakkında diye düşünüyorum.
Kısa sürede Jön Türklerin liderleri arasında bulunan Tunalı Hilmi Bey'in halkı 2. Abdülhamit'e karşı harekete geçirmeye çalışması sultanı kızdırmış fakat Avrupa'da olduğu için bir şey yapamamıştır.
Padişah Tunalı Hilmi Bey'i yakalayamadığı için kardeşlerine el atıyor. Tunalı Hilmi Bey'den sonra gelen kardeşi benim kayınpederim olan Fehmi Bey. Fehmi Bey maalesef Türkiye'de yaşamak imkanı, yani İstanbul'da yaşamak imkanı kalmayınca Amerika'ya gidiyor. Diğer iki kardeş ve babaya gelince tabii onları da takip eden Abdülhamit onları sürgüne gönderiyor. Baba ve iki oğlu Faik ve Şükrü Beyler Bağdat'a sürgün ediliyorlar. Baba yolda ölüyor. Öbür iki çocuk o zamanki hükümet onları koruyor ve okutuyor.
Bütün bu yaşadıklarının ardından Tunalı Hilmi Bey'in padişaha karşı kini iyice büyür ve 1898 yılında İttihat ve Terakki Cemiyeti müfettişi olarak Mısır'a gider ve cemiyetin Kahire şubesini örgütler.
O kadar mücadeleci bir insan ki mücadelesine orada devam ediyor. Gene yazılarına devam ediyor. Fakat tabii para kazanmak zorunda. Çünkü başka türlü yaşamalarına imkan yok. O arada Mısır Hidivi'nin ailesindeki çocuklara Türkçe dersi vererek para kazanıyor. Eşi de fevkalade fedakar bir insan. O dikiş dikiyor ve o arada 1905'te oğulları İnsan doğuyor ve insanın anlattıklarına göre çamaşır sepetinde büyüttüklerini söylerler. Yani o kadar yokluk çekmişler. Ama gene de yılmamış.
Sultan Abdülhamit, Tunalı Hilmi Bey'in tek durmadığını anladığı için onu zaptı rapta almak üzere Madrid'de Türk elçiliğinde ona birinci katiplik görevi veriyor. Bu suretle onu bu yayınlarından ve ilkelerinden uzak tutabileceğini zannediyor. Fakat hiç öyle olmuyor. Bu arada Abdülhamit'ten aldığı bir anlaşma yapıyor. Abdülhamit'ten aldığı paraları da derneğe hibe ediyor. Tabii bütün bunları gören Abdülhamit bir müddet sonra onu bu görevinden azlediyor.
Ve bu kadar mücadelenin sonunda İttihat ve Terakki Cemiyeti'nin asker üyeleri 1908 yılının Temmuz ayında saraya baş kaldırır ve 2. Abdülhamit'in tahttan indirilmesinden sonra diğer direnişçiler gibi Tunalı Hilmi Bey de 14 yıl ayrı kaldığı yurduna dönüş yapar ve sağ kalan kardeşleriyle İstanbul'da buluşup hasret giderir. 38 yaşında ülkesine kavuşan Tunalı Hilmi Bey kısa bir süre sonra da 14 Eylül 1909 tarihinde Karadeniz Ereğli Kaymakamlığı ile yurt içindeki ilk memuriyetine başlamış olur. Tunalı Hilmi Bey, kaymakamlığı sırasında kazanın ileri gelenleriyle birlikte bir ilki gerçekleştirir ve Karadeniz Ereğlisi Evlendiriciler Cemiyeti'ni kurar.
Malum o zaman çok genç yaşta evlilikler söz konusu. 15 yaşından küçük kızlar, 18 yaşından küçük erkeklerin evlenmemelerini ve maddi sıkıntıları olduğu için onlara bir miktar para yardımı yapılmasını, ev alınmasını, çeyizlerinin yapılması için teşebbüste bulunan bir cemiyet kuruyorlar. Ve bu cemiyet epeyce bir genci mutlu ediyor.
O tarihte vatandaşların kaymakamlıktan taleplerini dilekçeyle isteme zorunluluğu varmış. Tunalı Hilmi Bey bu dilekçe verme zorunluluğunu halkın diline vurulan bir mengene olarak nitelendirmiş ve kaldırmıştır. Dolayısıyla vatandaşlar devlette olan taleplerini sözlü olarak ifade etmeye başlamışlardır. Buna rağmen bile vatandaşlar o dilekçe hakkının, dilekçenin ortadan kaldırmasına rağmen bile gelmeyince 3-4 yerde konferanslar vererek halkı devlete gelmesi için, kaymakamlığa gelmesi için ikna etmeye çalışmıştır.
Tunalı Hilmi Bey, savaş dönemi nüfusu 80 binlere dayanan Bayburt'ta kaymakamlığı sırasında dilenciliğin artması üzerine çok ilginç bir cemiyet kurar. 1913 yılında kurulan bu cemiyetin adı Bayburt Müslümanlar Dilendirmezler Cemiyeti'dir. Bu cemiyetin amacı işsizliği bahane ederek dilenciliğe girmiş olan kimselere iş bulmayı hedeflemektir. Kayıtsız şartsız, bağımsız yeni bir Türk devleti kurmak için örgütlenen milli mücadele kahramanları 1920 yılında son Osmanlı Meclisi Mebusanı'nı oluşturur. Meclisi Anadolu'dan sadece milli mücadele yanlısı milletvekili adayları seçilir. İşte bu mücadele adamlarından biri de Tunalı Hilmi Bey'dir. Mustafa Kemal'e bağlı idealist bir aydın olan Tunalı Hilmi Bey, Bolu mebusu olarak son Osmanlı Meclisi Mebusanı'na girer. Ancak İtilaf Devletleri 16 Mart 1920'de İstanbul'u resmen işgal eder. Bunun üzerine Mustafa Kemal 19 Mart 1920'de bir genelge yayınlayarak olağanüstü yetkilere sahip bir meclisin kurulacağını ve bunun için seçimler yapılmasını İstanbul'dan kaçan mebusların da bu seçimlere katılabileceğini söyler. Böylece Büyük Millet Meclisi 23 Nisan 1920'de Ankara'da Mustafa Kemal Paşa önderliğinde toplanır. Osmanlı Meclisi'nin kapanmasının ardından Anadolu'ya geçen Tunalı Hilmi Bey, Ankara'ya davet edilerek Büyük Millet Meclisi'nde yine Bolu'yu temsil eder. Böylece Tunalı Hilmi Bey'in hayatında yepyeni bir dönem başlamış olur.
Özellikle Karadeniz Ereğli'de milli mücadele esnasında yapmış olduğu bir takım fedakarlıklar var, kahramanlıklar var. Fransızlar Mondros Sözleşmesi'nin 7. maddesine dayanarak Karadeniz Ereğli'ye asker çıkartıyorlar. Tunalı Hilmi Bey bunu öğrenir öğrenmez Ereğli Müdafaa Hukuk Cemiyeti üyeleri ve Devrek'ten gelen vatanseverlerle birlikte Fransızlara karşı bir mücadeleye girişiyor. 50 kişilik bir ekiple bir mücadele arkadaşlığıyla birlikte 32 Fransız askerini öldürüyorlar ve o şekilde Fransızların kısa sürede Karadeniz Ereğli'den gitmesini sağlıyorlar. Dolayısıyla milli mücadelenin kahramanlarındandır aynı zamanda Tunalı Hilmi Bey bu yaptıklarıyla beraber.
Bu istiklal mücadelesinin olduğu günlerde büyük taarruzdan evvelki hareketlerde bir gün bu bir rüya görüyor ve ordu o zaman pek sağlam bir durumda değilmiş. Bu bir rüya görüyor ve Atatürk'e diyor ki paşam ben diyor böyle böyle bir rüya gördüm. Biz diyor bu şeyi kazanacağız. Ve Atatürk o kadar mutlu oluyor ki, insanların hissi tarafları da oluyor demek ki veya ona ihtiyaç duyuyorlar. Ve çok mutlu oluyor ve ona bir tüfek hediye ediyor.
1921 yılında yeniden cephelere katılan Atatürk'ün milli mücadele arkadaşı Tunalı Hilmi Bey, İnönü ve Sakarya muharebelerinde de mücadele etmiştir. Bu dönemde Atatürk'e Fransızca tercümanlık da yapan Tunalı Hilmi Bey, cephede göstermiş olduğu askeri başarılarından dolayı İstiklal Madalyası ile onurlandırılır. Kurtuluş Savaşı'nın kahramanları sadece erkekler değildir. Çoluk çocuk, genç yaşlı, herkes bu zafer uğruna göğsünü siper etmiştir. İşte bunlardan biri de Nezahat Onbaşı'dır. Milli mücadelede daha 9 yaşında bir kız olan Nezahat Onbaşı babasıyla birlikte cepheye gider. Kahramanlık örneği gösteren yüreği büyük ama kendisi küçük 12 yaşındaki bu kız çocuğuna İstiklal Madalyası verilmesi önerilir. Meclisteki kadın haklarının yılmaz savunucusu olan Tunalı Hilmi Bey şöyle der.
Bendeniz ilk defa olmak üzere Osmanlı tarihinde bir paşa hanım görmek istiyorum. Bence bu kıza madalya bile yetmez. Ben bu kızımızın şahsına Miri Miran Tuğgeneral rütbesinin verilmesini teklif ediyorum. Dikkat edin, sadece nişan değil, bir de rütbe verilmeli.
Osmanlı aydınlarından biri olan Tunalı Hilmi Bey, kadın, köylü ve işçi haklarının ateşli bir savunucusudur. Öyle ki kadın ve işçi haklarını ilk defa meclise getiren Tunalı Hilmi Bey'dir.
Tunalı Hilmi Bey bir gün meclis kürsüsünden kadınlara en azından seçme hakkının verilmesini ister. Bunun üzerine mecliste büyük bir gürültü kopar. Hakaret çizgisindeki eleştirilerin hedefi haline gelir ve konuşmasına müsaade edilmez. Ancak ayak patırtıları ve gürültüler arasında yalnızca
Ayaklarınızı vurmayınız beyefendiler. Benim mukaddes analarımın, benim mukaddes bacılarımın başına vuruyorsunuz. Benim anam babamdan yüksektir.
sözlerini dile getirir. Tunalı Hilmi Bey mecliste bazen anlaşılmadığını düşünür. İkinci meclis açıldıktan sonra Cumhuriyet Halk Fırkası içinde yer alan Tunalı Hilmi Bey bu partiye üyeliğini ömrünün sonuna kadar sürdürür. Üçüncü meclis için Cumhuriyet Halk Fırkası adayı olarak Zonguldak'tan milletvekili seçilir. Bolu ve Zonguldak'ta kaymakamlık yaptığı dönemlerde oradaki işçilerin durumunu yakından gördüğü için amelelerin haklarını ve sağlık koşullarının düzeltilmesini savunmuştur. Kendisini bir nevi işçi ve köylü hakları savunucusu olarak gören Tunalı Hilmi Bey, Zonguldak madeninde çalışan işçilerin çalışma şartlarının ve ücretlerinin değişmesi için bir kanun hazırlar. Maden işçilerinin 18 yaşından önce maden ocaklarına inmelerinin yasaklanmasını isteyen Tunalı Hilmi Bey, aynı zamanda Amele Birliği'ne ve örgütlenmesine de destek verir.
Amele Birliği Türkiye'deki sendikal hareketin başlangıcıdır. Yine Sosyal Güvenlik Kurulu'nun da başlangıcıdır. Bugün Sosyal Güvenlik Kurulu dediğimiz teşkilat aslında temelini Amele Birliği ile Tunalı Hilmi Bey atmıştır. Özellikle bu temeli atarken Karadeniz Ereğli'de ve Zonguldak'ta görmüş olduğu işçilerden çok etkilenmiştir. Oradaki işçilerin yaşam koşullarının iyileştirilmesi için bu tür atılımlarda bulunmuştur. Ne yapmıştır bunun dışında? Bir hastane kurmuştur. 30 Mart 1923 tarihinde Amele Birliği Hastanesi'ni kurmuştur. 25 yataklı Amele Birliği Hastanesi'nin kurulmasına öncülük etmiştir.
Sadece işçi sorunlarıyla da ilgilenmez Tunalı Hilmi Bey. Aynı zamanda Bolu ve Zonguldak yöresinin nasıl kalkınacağı konusunda da çalışmalarda bulunur. İşte bunlardan biri de Ankara-Ereğli arası şimendifer hattı inşasıdır.
Karadeniz Ereğli ile Ankara arasında bir şimendifer hattının kurulmasını önermiştir.
Ve yine aynı şekilde Karadeniz Ereğli'ye bir liman yapılmasını önermiştir. Bu şekilde Karadeniz Ereğli ile Zonguldak'la Ankara arasında bağlantı kurularak hem Karadeniz'in, Batı Karadeniz'in hem de İç Anadolu bölgesinin kalkınmasının sağlanabileceğini, ekonomik refahın artabileceğini savunmuştur. Ve bununla ilgili de kanun teklifleri vermiştir. Netice itibarıyla aynen ifadesi şudur. Karadeniz Ereğli bir Marsilya yapma hayalini dile getirmiştir. Geldiğimiz nokta itibariyle baktığımızda Zonguldak ile Ankara arasında Cumhuriyet'in ilk yıllarında bir tren hattı kurulmuş. Karadeniz Ereğli'ye ve Zonguldak'a limanlar yapılmış. Daha sonrasında Karadeniz Ereğli'ye bu yapılan çalışmalar sonucunda Ereğli Demir Çelik fabrikaları kurulmuş. Karadeniz Ereğli deyim yerindeyse küçük bir Marsilya olmuştur. Yani Tunalı Hilmi Bey'in bu hayali ve öngörüsü ve Cumhuriyet'in ilk yıllarındaki mecliste yapmış olduğu bu çalışmalar yaşama geçirilmiştir.
Osmanlı döneminden Cumhuriyet dönemine kadar uzanan ömründe Türk kadınının, işçisinin ve köylüsünün yanında yer alan bu büyük insanın ismi Ankara'nın bu güzel caddesine verilir. Ve daha sonra 2006 yılında kendisinin heykeli bu caddenin başında yer alan Kuğulu Park'ın içine yerleştirilir.
Tunalı Hilmi Bey'i 1926 yılında başlayan rahatsızlığı meclisteki konuşmaları sırasında çok rahatsız eder. Tedavi olmak için gittiği Avrupa'da kanser teşhisi konulur. Ömrünü mücadelelerle geçiren Tunalı Hilmi Bey bu ölümcül hastalıkla baş edemez. Ve takvim yaprakları 26 Temmuz 1928'i gösterdiğinde İstanbul'da hayata gözlerini yumar.
Osmanlı ve Cumhuriyet aydını olan, ömrü mücadelelerle geçmiş devlet adamı Tunalı Hilmi Bey'in hayat hikayesini izlediniz. Bizler bir sonraki bölümümüzde yine tarihe imzasını atmış başka bir şahsiyetle daha ekranlarda olacağız. Görüşmek üzere, hoşça kalın.
Milli birlik ve beraberlikle güçlükleri yenmesini bilmiştir.
Which conserves the Jewish people as a whole.
The power of the United States.
An unsere deutsche Nation, unser deutsches
Заботиться о них. Presente memory.
Daha güzel günlere karşı Cumhuriyet.
Back for Jordan again for three. God save the king.
Abajo hemos llegado de día.